Herkese merhaba arkadaşlar. KPSS 2021 güncel bilgiler videoma hoş geldiniz. Haydi başlayalım. İsveç'te deri altına enjekte edilen çip kimlik dönemi başlamıştır. Temmuz 2020 tarihinde Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucu ve suç gelir operasyonu olan Bataklık Operasyonu yapıldı. Türk Edebiyatı'nın önemli romancılarından olan, ilk radyo oyunu Aşk Şarkısı'nı yazan ve Temmuz 2020 tarihinde hayata gözlerini yuman yazarımız Adalet Ağaoğlu. Hollywood'daki şöhretler yoluna adı yazılacak olan ilk Türk Doktor Mehmet Öz. Telgraf ve Morse alfabesini bulan bilim adamı Samuel Morse. İlk yerli süper kahraman animasyon filmimiz Efsane Takım Bilim Kahramanları. En uzun kara sınırına sahip iki ülke ABD ve Kanada'dır. UNDP yani Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Şahika Ercüman'ı sudaki yaşamın savunucusu olarak ilan etmiştir. Covid-19 hastasına dünyada ilk kez Türkiye'de Türk ışın tedavisi yöntemi uygulanmıştır. İlimiz Diyarbakır. Evet arkadaşlar, videolarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.